Efendim herkese merhabalar, herkese günaydınlar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günlerden cuma, haftanın son işlem günü ve tabii ki çok önemli, çok kritik gelişmelerin yaşandığı bir haftayı da geride bırakmak üzereyiz. Ama hafta bitti mi diye sormak gerekirse de hayır, bitmedi değerli yatırımcılar. Bugün e, malum günlerden cuma ama data akışı noktasında yine önemli veriler söz konusu. Bu datalardan en önemlisi P C E verisi, yani Amerika cephesinde açıklanacak olan çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi Fed'in favori göstergesi olduğu için enflasyon özelinde bu datayı yakından takip edeceğiz. Borsa İstanbul'da dün de bir satış baskısı vardı ve gevşeme hareketleri devam ediyor. Aynı zamanda dün saat sekiz ila dokuz arasında, yani akşam e, her perşembe olduğu gibi klasikleşmiş bir saatlik ayrıntılı teknik analiz eğitimli bir canlı yayınımız vardı. Orada Borsa İstanbul cephesini daha ayrıntılı bir şekilde sizlere yorumladım, sizlere anlattım. Dolayısıyla o tarafa bir daha geçip daha ayrıntılı bir şekilde Borsa İstanbul grafiğini yorumladığımız videoyu bir daha şöyle bir göz atabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Dolayısıyla evet, şimdi anlatacağım. Ee, biraz özet geçeceğim, kısa keseceğim, sonra hisselerinize bakacağım diyerek hiç zaman kaybetmeden gelin zaten grafiklerimizi hemen açalım. Çünkü dediğim gibi yani dün çok ayrıntılı bir şekilde Borsa İstanbul cephesine zaten bakmıştık. Valla değerli yatırımcılar, şimdi bakın dokuz bin yedi yüz altmış beşten kapattı. Dünkü yapmış olduğumuz yorumda da şunu net dile getirmiştik. dokuz bin dokuz yüzler aşağı doğru kırılınca dokuz bin altı yüzler artık net potaya girmiştir. Zaten dokuz bin altı yüz sekizden geçiyormuş elli beş günlük hareketli ortalama buralara kadar. Yani dokuz bin altı yüz, dokuz bin beş yüz doksan, hani bu bölgelere kadar aşağı doğru baskının devam etme ihtimali var. Ne zamana kadar? sekiz günlük hareketli ortalama yukarı doğru geçilene kadar. Şu anda dokuz bin dokuz yüz kırk üç güncel değeri. Ama dediğim gibi yani buranın altında kaldığım sürece dokuz bin altı yüzlere kadar Borsa İstanbul'da baskı görme, Borsa İstanbul'un baskı, baskılanma ihtimali hala oldukça kuvvetli bir olasılık olarak karşımıza duruyor. Yani artık bu noktadan sonra yönü yukarı değil, bir miktar daha kar satışlarının dokuz bin altı yüze kadar devam edeceği şeklinde değerlendirin. Biraz daha negatif tarafta kalmak lazım. Ne zaman negatif taraftan çıkarsınız? Dediğim gibi sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine atarsa negatif taraftan artık çıkacaksınız. on bin iki yüz yirmi altıyı da kıracak bir fiyatlama, zaten on bin altı yüz yetmiş yediyi daha öncesinde ana direnç olarak takip ediyorduk. Dolayısıyla artık bu sekiz günlük hareketli ortalamanın yukarı kırılmasından sonraki pozitif dönüşünüzü on bin iki yüz yirmi altının yukarı aşılmasından sonra yükselişe doğru dönüştüreceksiniz. Yani pozitiften daha net pozitif, daha sert bir yükseliş hareketi ya da yeni bir yükseliş dalgası gibi algılayacaksınız. Ama şu anda burayı konuşmak için erken. Dediğim gibi dokuz bin dokuz yüzler kırıldı, altında kapanış oldu. dokuz bin altı yüzlere kadar baskı olursa bu hiç sürpriz olmayacak, hiç şaşırtıcı bir durum olmayacak değerli yatırımcılar.
Şimdi sorularınız geliyor. Sorularınız gelmeye devam ediyor. Yine yüksek bir ilgi var. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi mesela dün akşam baktığım hisselere bakmayacağım. Çünkü zaten var. Ee, dün gece bakmıştık ama zaten öyle çok da dün akşam bakıldığımız, baktığımız hisseler sorulmamış. Mesela sadece Onkosem yorumlayabilir misiniz demiş bir izleyicimiz. Ona dün ayrıntılı baktık. E, dünkü videoya gidip de Onkosem bölümüne bakarsanız hemen e, piyasa açılmadan zaten aynı şey. Şimdi hızlı bir şekilde Horoz Lojistik'ten başlıyorum sorularınıza. İlk etapta şöyle bir seanslık grafiğini açtım ve diyorum ki Horoz Lojistik'te gayet net bir yukarı doğru fiyatlama var. bir iki yüz yetmiş ikilerin yukarı doğru geçilme çabalarını şu anda takip ediyoruz. Valla değerli yatırımcılar, Horoz Lojistik'te yükseliş hareketinin devam etmesini istiyorsanız yetmiş yedi otuzlara kadar yükseliş hareketi devam edecek herhalde diye yorum yapabilmem için yetmiş on yedinin üzerinde kalıcılığın devam ediyor ve iki günlük bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. yetmiş on yedi. Bu böyle bir fiyatlama bir iki yüz yetmiş ikinin yukarı doğru kırılması demektir. yetmiş yedi otuza kadar yükseliş hareketi devam edebilir. Dolayısıyla yetmiş on yedi, yetmiş on yediler üzerinde kalıcılık sağlanamaz ve baskı alırsa zaten altmış altı seksenler ara, altmış dört buçuk ana destek olarak takip edilecek değerli yatırımcılar. Şu anda görüntü pozitif. yetmiş lira on yedi kuruş ki yukarı e, aşağı geçilmediği sürece dediğim gibi yetmiş yedi otuza kadar yukarı doğru bir fiyatlama marjı hala var. Şimdi Karel cephesine şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Karel'de bir yukarı doğru hareketlenme söz konusu. Bir istek, bir iştahsına bakarsanız var. Ama yeterli mi diye soracak olursanız orası apayrı bir tartışma konusu. Şu ana kadar evet güzel bir yükseliş hareketi yaşandı ama değerli yatırımcılar bakın şuraların üzerinde kalıcılığın devam ediyor olması lazım. Hatta şurayı şöyle bir alalım artık, orayı da bir tutsun ya. Heh, tuttu. Bak dikkat edin. Bak dikkat edin. Ee, hatta şöyle alsak daha doğru olacak ya. Burası bambaşka bir konu. Şöyle. Bak görüyor musunuz? Bak on buçuk aşağı doğru kırılmasın değerli yatırımcılar. Hatta on buçuktan da ziyade on otuz diyorum ben. on lira otuz kuruş aşağı doğru geçilmediği sürece Karel'de yönü yukarı doğru okurum. on bir doksan ara, on üçü çok kısa vadeli bir yapı içerisinde ya da kısa vadeli bir yapı içerisinde on üçü de ana direnç olarak okurum. Ne zamana kadar? on otuz aşağı doğru geçilmeyene kadar. Çünkü geçilirse yani on otuzun aşağı doğru geçildiği bir senaryoda bakın şuradaki minik çaplı yükseliş diren, diren, desteğine kadar dokuz, dokuz, dokuz yirmi bu bölgeye kadar baskı alır. on otuzun üstünde kaldığım sürece on doksan ara, on üç ana direnç seviyeleri olarak takip edilmeli. Pozitif bir görüntüsü var Karel'in. Doğaç sorusu gelmiş. Bakalım Doğaç'taki durum ne? Yani Doğaç'taki durum sıkıntılı. Yani e, çok e, oldukça negatif bir görüntü var. Yani henüz yukarı doğru bir atak hareketi yok. Onu da geçtim. Buradaki dibin de altındayım. Yani e, kaçtan geçiyormuş şurası? Şöyle baktığımda kabaca ya iki yüz ikilerin altındayım değerli yatırımcılar.
Bakın iki yüz ikinin altında kaldığım sürece şu bölgeye kadar görüyor musunuz? yüz doksan birlere kadar baskının devam etme ihtimali kuvvetli olacaktır. Burada görüntü oldukça negatif. Buradaki yükseliş hareketi için ilk etapta iki yüz iki, ardından iki yüz yedi buçukları yakın takip edeceğiz. iki yüz yedi buçuğun altında kaldığım sürece zaten görüntü negatif. Ama çok kısa vadeli için bir daha söylüyorum. iki yüz iki seviyesinin altında kaldığım sürece yüz doksan iki yüz doksan bir bölgesine kadar baskının görülme ve devam etme ihtimali var maalesef. Şimdi İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesine geçtiğim zaman <clears throat> bakın kabaca yirmi altı on üç yetmiş düşüşünün görüyor musunuz? Bak altmış bir nokta sekizleri üzeri test etti, şimdi baskı alıyor. Şimdi bakın size şunu net bir şekilde ben ifade edeyim. Öncelikle on dokuz doksan altında kaldığım sürece yönü bir miktar aşağı doğru okumayı sürdüreceğim. Tamam mı? Bakın on dokuz doksanın altında kaldığım sürece yönü aşağı doğru okumayı sürdüreceğim ve on dokuz doksanın altında on sekiz buçuk on sekiz kırk bölgesi, yani şu bölgeye kadar baskı olabilir. Ben burayı da normal karşılarım. Çünkü burayı hatırlıyor musunuz? Sizinle konuşuyorduk ve diyorduk ki on sekiz kırk üçlerin mutlaka aşılması lazım. Bak burada çok acayip direnç yapıyor. Bu direnç seviyesi aşılırsa altmış bir nokta sekizleri ara direnç olarak izler, yetmiş sekiz nokta altıları da ana direnç olarak izlerdik. İşte altmış bir nokta sekiz yirmi bir otuzdan geçiyormuş. Ama ne oldu? Çarptı. Hatta gitti yirmi ikilerin de üzerini test etti. Baskı aldım on dokuz doksan. Şimdi bakın on dokuz doksan altında dediğim gibi on sekiz kırk, on sekiz buçuk buralara kadar gevşeme normal. Olası bir on sekiz kırk kırılımı on altı altmışları yeniden potaya sıkacağı için anormal olur. Onu söyleyeyim. Yükseliş için zaten analiz ortaya çıktı. on dokuz doksanın yeniden yukarı doğru aşılması lazım. O zaman yirmi bir otuzu ara. Bu sefer yirmi üç otuz ana direncine kadar yükseliş hareketi beklerim. Ama dediğim gibi on dokuz doksanın altında dikkat edeceksiniz. Görüntü kısa vadede negatif. Metur. Yani endeks düşüyor, Metur direniyor demiş, e, değerli bir izleyicimiz. Yani aslına bakarsan normal. Hani endeks yükselirken de Metur yükselmiyordu. Orada da direniyor. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın bir şeye dikkat edin. Bak şurayı kapatacağım. Görüyor musunuz? Bak alçalan trend ve yükselen trendi görüyor musun? Bak burada simetrik üçgen yaptı. Ya burada on altı kırk mutlaka kırılmalı. Eğer on altı kırk yukarı kırılırsa on yedi altmış, onun da üzerindeki ana çanak işte on yedi, on sekiz yetmiş, on sekiz seksen. Yani bu çanakların, e, kademeli bir şekilde tamamlanma ihtimali olacaktır. Ama bakın yukarıda on, on altı kırk, aşağıda on dört buçuk, tamam mı? Bu bandın içerisinde kaldığım sürece burası yönsüzdür, burası heyecansızdır, burası hareketsizdir. Burada yön aramayın. on altı kırk yukarı geçilmediği sürece yönü yukarı okumayın. on dört buçuk aşağı geçilmediği sürece de yönü aşağı okumayın. Bu bandın kırıldığı yöne doğru net pozisyon alacaksınız. Ciddi bir sıkışma var Metur cephesinde. İş Bankası'na bakalım. İş C T R.
Ee, İş Bankası cephesine şöyle baktığımda on yedi yetmiş yedi on seksen düşüşünün yarısından aşağı doğru bir e, fiyatlama var. Şimdi bakın e, şunu net ifade edeceğim size. Valla değerli yatırımcılar on üç on dört ya on üç buçuğun altında kaldığım sürece yönü aşağı doğru okumayı ben sürdürürüm. Öncelikle onu söyleyeyim. Bence on üç buçuğun altında on iki buçuklar var. Ara destektir ama hiç istemeyeceğim şey yani on iki buçuğa da okeyim. Hani oralara kadar gelirse de tamam kar realizasyonu, kar satışı falan derim. E, ama gelin görün ki eğer ki eğer ki on üç buçuğun altında kalıp on iki buçuğa kadar devam etme ihtimali var dedik ya. on iki buçuğu kırarsa da bak burada o zaman algıyı ben ciddi anlamda bozuk bulurum. Çünkü derim ki ya bak burada bir düşen trendini kırdı. Gitti yüzde elliden dönüyor. Şimdi acaba trende mi dönecek? Yani bir tur daha şöyle bir trende çarpma mı söz konusu olacak? Buna çok yakından odaklanır. Buna çok yakından bakardım değerli yatırımcılar. Ama dediğim gibi yani şu an on iki buçuk kırarsa işte on bir, on buçuklar falan potaya girer demeye şu an için gerek yok. Şunu bilin, on üç buçuğun altında on iki buçuğa kadar baskı alma ihtimalim var. Yükseliş için mutlaka on üç buçuk kırılmalı. Olası bir on üç buçuk kırılımında bu sefer on dört otuz ve on beş onlar bir kez daha hedef olarak takip edilecek. Özellikle de on beş lira on dört kuruşlar net potaya girecektir. Bor şeker. Bir ara çok soru geliyordu bor şekerle alakalı. Kalktı, kalkmadı, oldu, olmadı. Değerli yatırımcılar, bor şekerde daha öncesinde de söyledim, bir daha söylüyorum. yüz günlük hareketli ortalamasının üzerinde kalıcılık sağlamadığı sürece orta vadeli yapıda yön nedir? Aşağıdır. yüz günlük kaçtan geçiyor? yirmi dört yirmi beşten geçiyor. Ben konuştuğumda bu, şu bölgelerdeydi. Bakın yirmi dört buçuklarda falandı. Hatta üzerinde test ettim. Gitti yirmi beşlerin falan üzerinde test etti ama görüyor musunuz? Bakın pembe renkli ortalamayı. Üzerinde kalamadı. Ne oldu? Baskı aldı. Şimdi bakın. Şimdi bor şekerde şöyle bir görüntü var. Şimdi siz bir şeye dikkat edeceksiniz. Değerli yatırımcılar, yirmi iki buçukları aşağı doğru kırmasını istemem. Bor şekeri. Hatta yirmi iki buçuk demeyeyim de yirmi iki diyelim. Zaten dün sekti de. Hani yirmi iki buçuk yirmi iki bölgesi. Ben yirmi ikinin üzerinde kaldığı sürece şu yükseliş trendinin korunduğunu net bir şekilde söylerim. Bakın zaten hani bir yukarı doğru trend olduğunu görüyorsunuz. Yukarıda yirmi dört yirmi, aşağıda yirmi iki. Bak buradaki iki lira yirmi kuruşluk bölgeden uzak durun. Burası belirsizlik. Yükseliş mi istiyorsun? Kopuş mu istiyorsun? Yani gerçekten artık bir yukarı doğru fiyatlama olsun ve e, en azından tatmin etsin diyorsan şunu çok net yaparsın ki buralar zaten aslına bakarsanız yirmi sekiz lira falan tekabül ediyor. Bak şu zirveyle buraya Fibonacci çeksen. Bak şimdi. Görüyor musun? Kaçtan geçiyormuş yirmi üç nokta altısı? Hemen bakalım. Bak yirmi sekiz seviyesi. yirmi sekizlerin potaya girmesi için ve yirmi sekizlere kadar yükseliş hareketinin kuvvetlenebilmesi için yirmi dört buçuk kırılması lazım. Şunu bir kez daha hatırlatayım. Olası bir yirmi iki kırılımında bir turda fiyatlarda baskının görülme ihtimali oluşacaktır. Ve e, böyle bir görüntünün oluşma durumu, durumunda yani yirmi ikiler aşağı doğru geçilirse Allah değerli yatırımcılar yirmi seviyesine kadar yeni bir baskı alabiliriz. yirmi aşağı yirmi iki aşağı kırılmayıp yirmi dört buçuk patlarsa da ilk etapta ilk hedef yirmi sekiz olacaktır. Yani güzel de bir hareket olur aslında yirmi sekiz. Bakalım ama yirmi dört buçuğu çok yakın takip edin. Oranın üzerine atmadığı sürece İsteksiz, cansız. Ekgup yani Ege Gübre. Ne yapıyor? Ciddi anlamda bir zikzak durumu var. Ee, bakın yine alt metne geldim. elli dört otuz. Vallahi elli dört otuz aşağı doğru geçilmediği sürece yönü biraz daha yukarı doğru okumakta fayda var. Aslına bakarsanız şu anda bu Fibonacci'yi kullanmak değil, şu Fibonacci'yi kullanmak daha doğru olacak. Çünkü henüz burada yukarı doğru bir atak emaresi yok. Henüz aa işte burada bir yükseliş hareketi oluyor diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bakın buraya koyduğunda görüyor musunuz? Bak elli dört seksen, altmış bir nokta sekiz. Burayı çok yakın takip edeceksiniz. Bak altmış bir nokta sekiz seviyesi var ya, bak bu elli dört seksen. Bak eğer burası kırarsa kırk yedilere kadar baskı görme ihtimali var. Zaten bakın zamanda buranın altına doğru sarkınca şuraya kadar inmiş. Kaçmış kırk sekizler. Ben ne diyorum? elli dört seksen aşağı kırılırsa kesin stop. Şu bantta eğer bir alım yaptıysanız ve kırk yediye kadar hareketin, fiyatlamaların devam etme, aşağı doğru satışların sürme ihtimali olacaktır. Yükseliş hareketi istiyorsanız da valla değerli yatırımcılar sekiz günlüğü ara, yani elli yedi on altıyı ara ama altmış otuzu ana direnç olarak okuyacaksınız. Bak dikkat edin. Yukarıda altmış otuz, aşağıda elli dört seksen. Git gel, git gel, git gel, görüyor musunuz? altmış otuzlar ne zaman kırılır? altmış beş yetmişler potaya girecektir. Ama elli dört seksenden tepki verecek mi, vermeyecek mi, yoksa aşağı mı kıracak? Bunu asıl yakından takip etmek lazım Ege Gübre cephesinde. Bir diğer hisseye geçiş yapıyorum ve hissemize şöyle bakıyorum ve diyorum ki Tapdi Tınaztepe. Evet, bizim bu Tınaztepe ne yapmış, ne etmiş? Öncelikle ona bir bakalım. Vallahi değerli yatırımcılar, Tınaztepe'de şöyle bir görüntü var. Bakın dikkat edin. Görüyor musunuz? Bak bu seviyeleri bir türlü yukarı doğru kıramadı. Bak. Bunları kıramadı. Üzerine çıktı, olmadı, kalıcılık sağlayayım dedi, yine başaramadı falan derken baskıyı aldım. yetmiş sekiz nokta altıda artık aşağı doğru kırıldı. Allah değerli yatırımcılar, bak bu noktadan sonra elli sekiz altmışlar ara dirençtir ama elli dörde kadar gevşeme ihtimali var. Bakın şurada bir destek çalışmış zamanda bak. Burası otuz sekiz nokta iki. Dolayısıyla ben diyorum ki yani artık bu hissedeki yönü yukarı doğru okuyabilmek için altmış üçlerin mutlaka aşılması lazım. sekiz günlük ortalamanın altmış bir seksen altmış üç bölgesinin aşılması lazım. Buranın altında kaldığım sürece elli sekiz altmışı gün içerisinde bile belki çok kısa vadede ara destek olarak izleriz ama elli dörde kadar baskı alma, e, tehdidi ve riski var. Onu da söyleyeyim. Şimdi Kardemir D cephesine şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Ne olmuş? Ya Kardemir D güzel dur-, duran bir hisse. Ama aşağı doğru bu son iki gündür yaşanan baskı birazcık da tadı kaçırdı yani kaçırmadı değil. Artık bakın bu noktadan sonra ne yapılır biliyor musunuz? Bak. Şunu çok rahatlıkla yapın. Buradan dibi al. Buradaki diple birleştir, görüyor musun? Bak.
Bunu buraya ne yapalım? Bunu beş yapalım. Bu kocaman bir şey olsun. Evet, beş oldu. Bak görüyor musun? Ne oldu değerli yatırımcılar? sekiz günlük kırıldı mı aşağı? Kırıldı. Bak yirmi dokuz otuz, yirmi sekiz doksanlar aşağı doğru geçildi mi dün? Geçildi. Bakın bugün şeyi takip edin. elli yedi, e, yirmi yedi seksen sekizleri takip edin. Tamam mı? Zaten yirmi sekizde kapatmış. Bak yirmi yedi seksen sekizlerin altındaki saatlik kapanışlar itibariyle baskının yirmi altı buçuk, tamam mı? yirmi altı kırk, yirmi altı buçuk seviyesine kadar sürme ihtimali var. Zaten şunu ne söyleyeyim size. Yani, e, yirmi yedi sek-, e, yirmi sekiz seksen sekiz buraların altına doğru zaten sarkınca ve buranın altında kapatınca yirmi altı otuz, yirmi altı buçuk yani şu banda kadar gevşeme riski zaten ortaya çıktı. Ha, bu noktadan sonra yükseliş için ne olur? Ne yapılması lazım? yirmi dokuz otuzları bu sefer takip edelim yükseliş için. Yani yirmi dokuz otuzu kırarsan bir turda otuz bir otuzlara kadar gider ama zaten biz yirmi yedi seksen sekizler kırıldıktan sonra biz bu hisseyi buradan da analiz ettik. Ve dedik ki yirmi dokuz otuzlara otuz bir otuzlar da ana dirençtir. Yani otuz bir otuza gitmedi, otuz yetmişe döndü mesela örnek. Çarpmadı ama yaklaştı. Baskı alması normal. yirmi altı buçuklara kadar gevşeme olursa bu benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Şimdi Mia Teknoloji'ye bakıyorum. Valla Mia Teknoloji'de yani şu yirmi üç nokta altısının üzerinde kalamadı. E, dün yine, e, net bir baskı oldu. Hatta bakın şunu da size net bir şekilde göstereyim. Bak buradaki trend de gitti. Görüyor musun? Bak net gitti yani. Şurada gitti. Bir de şu bölgeleri kırdı. Yani kırk dört yirmileri de aşağı kırınca tatsız tutsuz bir görüntü oldu. E, değerli yatırımcılar artık bakın yani kırk bir buçuklar ara destektir. Olası bir kırk bir buçuk kırılımı olursa otuz yedi seksenler, otuz altılar bir kez daha potaya girer. Yani aslında bakarsanız kırk dört yirminin altında kaldığım sürece, hatta kırk dört otuz diyelim. Yani buraların altında kaldığım sürece görüntü net negatif. Ne zaman ki kırk dört yirmi, kırk dört otuz buraları yukarı kırar, tekrar bir tur daha kırk dokuz hatta elli ikiler falan konuşulmaya başlanır ama yani kırk dört yirminin dediğim gibi altında kaldığım sürece görüntünün negatif olduğunu bilin Mia Teknoloji'de. Yani baskının devam etme ihtimali kuvvetlidir. Bimaş cephesine geçiş yapıyorum ve Bimaş'ta diyorum ki bak Bimaş'ta evet güzel bir yükselişten sonra altmış bir nokta sekizinden sonra bir gevşeme var. Değerli yatırımcılar Bimaş'ta ne yapacak, ne edecek? seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamasını yukarı aşağı doğru kırmayacak. Hatta seksen dokuz değil de ben buna yüz desem yuvarlak. Bence daha iyi olur. Evet. Yani çok bir şey değişmedi gördünüz. Yani az önce dört yüz doksan altı diyordum. Şimdi dört yüz doksan beş kırk diyorum. Yani yüz günlük hareketli ortalamayı takip edin. beş yüz ikiden kapattı. dört yüz doksan beş lira kırk kuruş aşağı doğru geçilmediği sürece orta vadede yön yukarıdır. Dolayısıyla dört yüz doksan beş kırk aşağı geçilmez ve alım geldiğini görürseniz beş yüz on birin aşıldığını bekleyin. Çünkü bak aslında size ben bunları söylerken size bir strateji yolu çiziyorum. Yani şu anlama getiriyorum. beş yüz on bir dört yüz doksan beş bu banttan uzak durun.
Burası belirsizlik vardı. Burası ayılarla boğaların savaştığı, kavga ettiği, birbirlerini tokatladığı bölge. Dolayısıyla yükseliş mi istiyorsun? beş yüz on bir aşılması lazım. Aşarsa bir tur daha beş yüz kırk yedi seksenler potaya girecektir. Ama bu sefer beş yüz yetmiş altı buçuğa kadar yükselişine devam etme ihtimali olacaktır. Çünkü düzeltmesini yapmış derim. Bak şu yükselişin düzeltmesini bitirdi derdim. He, ama bir de bunun tam tersi var. dört yüz doksan beş kırk aşağı doğru kırarsa ne olur? Bak o en kritik yüz günlük hareketli ortalaması aşağı doğru geçilmiş olur. Dolayısıyla ilk etapta dört yüz seksen iki altmış ve ardından dört yüz altmış dörtler falan potada olur. beş yüz on bir dört yüz doksan beş bandın kırıldığı yöne doğru pozisyon ayarlaması yapın değerli yatırımcılar. Tamam. Medical Park cephesine şöyle hızlıca bir geçiş yapalım. Ne olmuş Medical Park'ta? Baskı var. Ee, yüz günlük ortalamasına geldim. beş yüz yirmi dokuz, e, özür diliyorum. beş yüz elli dokuz otuzları yakın izleyin. Eğer burası aşağı doğru geçerse valla şunu net ifade edeyim size. Fiyatlama e, üç yüz on dörtlere kadar bile sürebilir. Yani üç yüz altmış altı yirmi beşten kapattı ya, üç yüz elli dokuz otuz desteğini yakın takip edin. Yani şu yüz günlük hareketli ortalamanın geçmiş olduğu üç yüz elli dokuz otuz e, desteği aşağı doğru kırılırsa üç yüz on dörtlere kadar falan önü açılabilir. Bakın gelir değil ama konuşulacaktır. üç yüz otuz altılar ara destektir. Yani burada üç yüz elli dokuz otuz üzerinde kaldığım sürece aslında bakarsanız orta vadedeki yükseliş hareketinin devam ettiğini yorumlayabilirim ama ya evet ya artık bu düzeltmeymiş burası. Bu düzeltme bitti. Yönü yukarı doğru çevirdi diyebilmem için üç yüz seksen yedilerin de aşıldığını görmem lazım. Ama yirmi bir günlük hareketli ortalama. Çünkü burayı aşarsa bir tur daha dört yüz yirmi altılara kadar ataklar başlar. Yani şu anda üç yüz seksen altı, üç yüz seksen yedileri izlemektense üç yüz elli dokuz otuz aşağı kırılacak mı? Kırılmayacak mı? Yoksa buradan tepki verecek mi, vermeyecek mi? Buna odaklanmak bence daha doğru olacaktır. Dohol cephesine bakıyorum. Dohol'de e, net bir düşüş var. Şurayı bir yüze çevirsem güzel çalışmış mı? Yok. Ee, şöyle bir seksen dokuz yapalım. Yok, elli beş en iyisi. Deneme yanılma da yapacaksınız. Budur. Daha güzel çalışıyor şurada. Şimdi değerli yatırımcılar. Bakın şimdi öncelikle şurayı bir kaldırayım. Bak şu trendi kaldırıyorum. Burayı da kaldırıyorum. Sadece hareketli ortalamalarla gideceğim. Bak size bir şey göstereceğim. sekiz günlük çalışıyor mu burada? Şuralarda çalışıyor değil mi kırıldıktan sonra? Çalıştı. Kırdı mı? Kırdı. Kaçmış? on beş sıfır iki. De ki on beş. on beşin altında elli beş günlük hareketli ortalama. Biraz daha orta vadeli bir ortalama değil mi? Çalışıyor mu güzel? Çalışıyor. Bak burada nefis çalışmış. Aslına bakarsanız en kritik ortalama bu. on dört otuz. E, dolayısıyla on beş kırıldığı için on dört otuz. onun da üzerinde on üç onlar var. Altında on üç onlar var. Zayıf bir görüntü var. on beşin altında kaldığım sürece on dört otuzlara kadar baskının sürme ve devam etme ihtimali oldukça kuvvetlidir. Yükseliş için on beşin yeniden üzerine doğru atması gerekmektedir. Olası bir on beş direnci aşılımında yeniden yukarı doğru fiyatlamaların devamı beklenir ve böyle bir senaryo dahilinde şöyle bir görüntü oluşur. on beşi mi yukarı mı kırdı? on beş yetmiş yedi ara ama on altı altmış altı ana direnç olacaktır. Yani on beşin altında on dört otuz, on üç yetmişlere kadar baskının görülme ve devam etme ihtimali hala yüksek olasılık değerli yatırımcılar. C V K Maden. Hızlı bir şekilde bakalım. Oldukça tatsız tutsuz, yani bir şey yok. Hani e, yukarı doğru bir atak noktası yok. E, şimdi bakın, yukarı doğru bir fiyatlama için öncelikle iki yüz seksen beşlerin falan aşılması lazım. Şu anda iki yüz yetmiş dörtte. E, iki yüz seksen beşin altındayım. Ne olacak? Demek ki baskının devam etme ihtimali var. Burada iki yüz elli dört yetmişleri ara, iki yüz otuz beş otuzları ana destek olarak izlemeye devam ediyorum. Ya şimdi C V K Maden'de bir yükseliş hareketi için, yukarı doğru bir fiyatlama için ilk izleyeceğim teknik seviye ne olur? Bak şimdi bir tane tepkinin kuvvetlenmesi için kısa vadeli bir trend göstereceğim. Diğeri gerçek manada bir yükseliş hareketi için izleyeceksiniz. Bak tepkinin kuvvetlenmesi açısından trend bu. Tamam mı? iki yüz doksan sekiz yetmişlerden geçiyor. Tamam mı? Oraya uzan. Yani oraya gitmem için ilk etapta bir iki yüz seksenleri falan bir aşmam lazım. Sonra iki yüz doksan sekiz yetmiş. Ama iki yüz doksan sekiz yetmişi aşan bir C V K madende burayı izlemeye başlayacağız. Ama üç yüz yirmi üç otuzu kırdığı bir durumda da üç yüz yetmiş yedi seksenler net potaya girecektir. Tamam mı? Bunu bir kere öğrendik. Ama diğer taraftan aşağı yönlü baskının ne demek olduğunu da az önce de dile getirdim. O teknik seviyeleri de destek olarak daha yakından takip edeceksiniz. P G Y O, değerli yatırımcılar, analiz çok basit burada. Bakın bir yetmiş burayı mutlaka aşması lazım. Yani bir kırk altının üzeri pozitiftir. bir yetmişi aşarsa çok daha net pozitiftir ve bir yetmişler kırılırsa iki on, iki otuz sekizler potaya girecektir. Olası baskıda özellikle de bugün itibariyle bir elli altıyı yakın takip edin. Çünkü bir elli altı kırılırsa bir kırk altıya kadar ana desteğine kadar ulaşır. bir kırk altı dediğim gibi kırılmadığı sürece yön yukarıdır ama kırılırsa bir yirmi bir sıfır yediler yeniden potaya gireceği için algı net bozulur. bir kırk altı üzeri pozitif, bir yetmişi kırarsa iki on iki otuz sekizleri yeni bir yükseliş dalgası başlıyor noktasında takip alırız. Tüpraş cephesine bakıyorum. Vallahi Tüpraş'ta dün net bir gevşeme oldu ama yüz kırk dört otuz aşağı doğru kırmamalı. Bak trendi görüyor musun? Şu trendten bahsediyorum. beş yapacağım kocaman. Bak. Tamam, yüz kırk dört otuz. Bu yüz kırk dört otuz kırarsa yüz kırk yüz otuz sekiz buçuk bandına kadar ezilmenin, baskılanmanın devamı beklenebilir. Bununla beraber yüz kırk dört otuzun çalışıyor olduğunu en azından kısa vadede görmek için yüz kırk dört e, işte ya yüz kırk beşlerin aşıldığını bir görmek lazım. Yani yüz kırk dört otuzda çarptı. yüz kırk beşi aşarsa ha, bu trend bak bu trend çalışıyor Buradaki yani bugün birazdan endeks açılacak ve açıldığı zaman şuna bakacağım. yüz kırk dört otuzu aşağı doğru sarkıyor mu? Sarksa bile seansın açılışından iki üç saat sonra da bu yüz kırk dört otuzların altında mıyım değil miyim? Buna yakından bakacağım. Eğer altındaysam dediğim gibi yani, e, yüz kırklar ve yüz otuz sekiz buçuklar net potaya girmiştir. Yeni bir ezilme, yeni bir baskılanma bizi bekliyor olabilir, e, bakış açısıyla. E, konuya e, hakim olmaya çalışırım değerli yatırımcılar. Evet, e, bugünlük bu kadar e, bizden diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir yandan da yorumları okuyorum. Evet. Mesela Zey, Zeynel Güçlü Matriks hissesine neden hiçbir portföyde yer verilmiyor? Vallahi portföyü oluşturanlar kim Zeynel Bey bilmiyorum ama olabilir, olmayabilir. Herkesin kendi tercihi. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden çok güzel bir hafta sonu diliyorum efendim. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi bir seans diliyorum.